Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Oruç susuz kalmak ve yemek yemekten ibaret olan bir ibadet değildir. Asıl oruç kalple ve diğer azalarla tutulur. Rabbine tevekkül eden kulluk derecesini yükseltmiş insanların orucu kalp orucudur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem siz oruçluyken biri size sataşırsa ben oruçluyum desin buyuruyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş: Ümmetime Ramazan ayında beş şey verilmiştir ki bundan benden önceki hiçbir peygambere verilmemiştir. Bir numara, Ramazan ayının ilk gecesi olunca Allah azze ve celle ümmetime rahmet bakışıyla bakar. Allah her kime böyle bakarsa ona ebedi olarak azap etmez. İki numara, akşamladıklarında ağızlarının kokusu Allah katında mis kokusundan daha güzeldir. Temiz tutun ama bundan dolayı da üzülmeyin. Üç numara, melekler her gün ve gece oruç tutanlara istiğfar ederler, bağışlanmalarını dilerler. Dört numara, Allah Azze ve Celle cennetine emredip kullarım için hazırlanıp süslen, onların dünya meşakkatlerinden kurtulup benim yurduma ve ihsanıma istirahat için gelmeleri yaklaştı buyurur ki insan ahirette cennete girebilsin. Beş numara, gecenin sonu olunca Allah bütün tecelli ettiklerini hepsini bağışlar. Rabbimiz bizden zor bir şey istiyor ama mükafatını kat kat veriyor. Ramazan işte böyle bereketli bir ay. Ramazan orucu ergenlik çağına ulaşmış ve akıl sağlığı yerinde her Müslümana farzdır. Mazeretsiz olarak oruç tutmayanlar büyük günah işlemiş olurlar. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Bir kimse Allah'ın tanıdığı bir ruhsat olmadan Ramazan'da bir gün orucunu tutmazsa bütün yılın orucu bile o günün yerini tutmaz. Orucun gençken kabul olup olmadığını yalnızca Allah bilir. Bazı durumlarda ise oruç tutan insanların yaptıkları hatalardan dolayı orucu bozulabilir. Bunun haricinde orucun asıl öneminde çıkarsa büyük sevaba kavuşması da zorlaşır. Günah işlemek. Hem oruç tutup hem de günah işleyen kimse oruç tutmakla hasıl olan büyük sevaba kavuşamaz. Fakat ahirette niçin oruç tutmadın diye hesaba çekilmez. Oruç borcunu ödemiş olur. Hatta orucun bereketiyle diğer günahlardan da kaçma imkanı yoktur. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, bütün günahlara tövbe edip hepsinden kaçmak büyük nimettir. Bu yapılamazsa bazı günahlara tevbe etmek de nimettir. Bunların bereketiyle belki bütün günahlara tevbe etmek nasip olur. Bir şeyin bütünü ele geçmezse hepsini de kaçırmamalı. Namaz kılmamak.
İlk başta dediğimiz gibi oruç sadece aç kalmak değildir. Bir bütündür. Namazın dinimizdeki yeri oruca göre daha önemliyse de bir kimse namaz kılmadığı için oruç da tutma denmez. Aksine namaz kılamıyorsan orucu bari terk etme denir. Namaz kılmamakla büyük bir günaha giren kimse oruç tutmazsa günah miktarı daha da çok artar. Günah işleyen oruç tutuyor veya zekat veriyorsa aman bunları bari bırakma demelidir. Bu ibadetleri de yapmazsa dinden tamamen uzaklaşabilir. Korkutmaktan çok müjdeleyici olmak gerekir. Peygamber Efendimiz Allah'ın rahmetinden ümit kestirip dinden nefret ettirenlere lanet olsun, kolaylaştırın, güçleştirmeyin buyurdu. Niyet etmek. İbadetin önemli unsurlarından biri niyettir. Niyet ibadetin kabulünün ön şartı olarak görülmektedir. Buradan yola çıkarak niyetsiz amellerin ibadet değeri kazanmayacağını söyleyebiliriz. Niyetin kalben olması önemlidir. İbadete başlamadan önce kişinin inanarak bilinçli bir şekilde niyet etmesi gerekir. Burada niyetinizi dillendirmeniz niyetinizin dışa vurumudur. Oruçta da aynı şekilde kalben niyet etmek gerekir. Ancak niyet her zaman dille olmaz. Oruç için niyet vakti akşam namazı vaktinin gelmesiyle başlar. Kimi zaman sahura kalkar ancak dille niyet etmeyi unuturuz. Bu durumda sahura kalkılması fiili bir niyettir. Niyetinizi yaptığınız fiille belli edersiniz. Öte yandan sahurdan önce niyet eden kişi sahura kalkmasa bile bir bilinç içindeyse niyetli sayılır. Gıybet etmek. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçluyken gıybet edenler için herhangi biriniz ölmüş kardeşinizin etini yemek ister mi diyor. Çünkü gıybeti yaptığınız insanın etini yemiş oluyorsunuz. Gıybet çok çirkin bir şeydir tabii ki. Ramazan ayında da gıybet eden, söven insanlara hakaret eden sadece aç ve susuz kalmış olur. Belki teknik itibariyle oruç yerine gelmiş olur ama orucun manevi hızından, bereketinden nasip almamış olur. Yanlış söz söyleyen, kötü söz söyleyen orucu bıraksın. Çünkü onun oruçtan bir hazzı, bereketi alacağı yoktur. Küfür etmek. İslam inancına göre küfür ve benzeri hakaret içeren kötü sözler, kötü ahlakın göstergesidir. Bu nedenle oruç olana veya olmayana diye ayırmadan herkese haram kılınmıştır. Oruçlunun yalandan, yalancı şahitlikten, iftiradan, dedikodudan, kötü söz ve davranışlardan uzak durması orucun en önemli adabındandır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Her kim yalan söylemeyi ve yalanla amel etmeyi bırakmazsa o kimsenin yemesini içmesini bırakmasına Allah'ın hiçbir ihtiyacı yoktur. Cinsellik düşünmek. Oruçlu olan kimse orucu bozacak şeylerden kaçındığı gibi orucun sevabını azaltacak şüpheli durumlardan da kaçınmalıdır. Ramazanda oruçlu olduğunu bile bile cinsel ilişkide bulunmakla oruç bozulur. Hem kaza ve hem de kefaret gerekir. Eşlerin birbirlerini öpmeleri veya sarılmalarıyla oruçları bozulmaz. Ancak bu durumda boşalma meydana gelirse oruç bozulur ve güne gün kaza gerekir. Oruçta cinsellik düşünmek de orucun sevabını azaltacağı için düşünmemek makbul olandır.
İslam'a göre Ramazan orucunu tutmamayı mübah kılan mazeretler şöyle sıralanmıştır. Yolculuk Ramazan'da sefer mesafesi en az doksan kilometre bir yere gitmek için yola çıkacak olan kimse geceden oruca niyet etmeyebilir. Fakat niyet ettikten sonra gündüzün yolculuğa çıksa bu yolculuk esasında meşru başka bir mazereti bulunmazsa orucunu bozmamalıdır. Başlanan bir ibadetin mazereti yoksa tamamlanması gerekir. Sefer bir mazeret olduğu için eğer orucunu seferiliği başladıktan sonra bozarsa kendisine kefaret gerekmez. Sadece kaza gerekir. Kaza da edemeyecek duruma düşerler ise tutamadıkları her bir günlük oruç için bir fitre verirler. Hastalık. Uzman bir doktorun oruç tutmasının sağlık açısından zararlı olacağı ve teşhisini koyduğu bir hasta Ramazan'da oruç tutmayabilir. Şayet hastalığı geçici ise tutmadığı oruçlarını iyileşince kaza eder. Hastalığı kalıcı ise tutamadığı oruçlar için fitre verir. Fitre verecek gücü olmayanlar ise bu imkanı buluncaya kadar dinen sorumlu olmazlar. Oruç tuttuğu zaman hastalığının artmasından veya uzamasından endişe eden kimse ile hastalığı sebebiyle oruç tutmakta zorlanan kişiler için iyileştikten sonra kaza etmek üzere Ramazan ayında oruç tutmamalarına ruhsat tanınmıştır. Oruç tutması halinde hasta olacağı doktor tarafından bildirilen kimse de hasta hükmündedir. Özel günlerindeki bir kadının da namaz kılması ve oruç tutması haramdır. Bu durumdaki kadının namazı ve orucu sahih olmaz. Daha sonra tutamadıkları oruçlarını kaza ederler. Gebe olmak. Ramazan orucunu tutmamak için geçerli mazeretlerinden biri de gebelik veya çocuk emzirmektir. Kendisi dayanabilecek ve çocuk da etkilenmeyecek ise gebe ve çocuk emziren kadın oruç tutabilir. Bu konuda alanında uzman bir hekime danışılması uygun olur. Hamilelik ve çocuk emzirme gibi meşru sebeplerle oruç tutamayan kadınlar tutamadıkları bu oruçlarını durumları normale döndüğünde kaza ederler. Yaşlılık. Oruç tutamayacak kadar yaşlı olan kimseler oruç tutmayıp yerine fitre verebilirler. Bakara suresinin yüz seksen dördüncü ayetinde bu şekilde olup da oruca güç yetiremeyenlerin oruç tutmayıp fitre vermeleri gerektiği hükme bağlanmıştır. Zor ve meşakkatli işlerde çalışmak. Bir insanın ibadetlerini normal bir şekilde yapmasını engelleyecek zor ve ağır işlerde çalışması veya çalıştırılması doğru değildir. Ancak kişisel veya toplumsal zorunluluklar, ailesinin rızkını temin etmek için ağır işlerde çalışmak zorunda olanlar, bazılarının böyle işlerde çalışmalarını gerektirebilmektedir. Böyle durumda bulunan bir kişi oruç tuttuğu takdirde sağlığına bir zarar gelmesinden korkuyorsa orucunu tutmayabilir. Bu durumda olanlar izin günlerinde veya müsait zamanlarda tutamadıkları oruçlarını kaza etmelidirler. Kaza etme imkanlarının olmaması durumunda ise her gün için bir fitre vermeleri şeklinde görüşler vardır. Ancak çok ağır olmayan günlük işlerde çalışmak orucu terk için özür sayılmaz.